Merhaba arkadaşlar. Yine bir hafta sonu, yine doğadayız. Her zaman olduğu gibi yine keşiflerdeyiz. Artık doğayla bütünleşmeye başladık. Doğa muhteşem, doğa harika. Çıkıyoruz, doğamızı geziyoruz. Bu güzellikleri sizlere tanıtmaya, biz de güzel içinde yaşamaya çalışıyoruz. Kamp ateşimizi yaktık. Gerçekten muhteşem. Yani doğayla bütünleşmek, doğanın içinde olmak gerçekten o kadar güzel bir şey ki. Yani bunu yaşamak, bunu benimsemek gerçekten çok güzel bir şey. Buna alıştıktan sonra inanın ki doğadan uzaklaşamıyorsunuz. Bu hafta geldik. Güzel bir kamp ateşimizi yaktık. Buradan öteye yürüdük. Gerçekten doğası muhteşem, manzarası çok güzel. Hemen şu üst taraftaki şelale güzelliği bambaşka. Suyumuz buz gibi. Direkt suyun içine girdik. Daldık suyun içine. Tekrar inşallah yemekten sonra gireriz. Bugün hava kapalı. Güzel bir hava var. Tam yürüyüş havası. Birazdan burada enfes bir şekilde kavurma, güzel bir böyle lavaşa sararak ekmek arasında güzel bir yemeğimizi de yiyeceğiz. Ben doğayla ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Konuşamıyorum. Neden? Doğa zaten anlatılmaz. Doğa yaşanır. Gerçekten muhteşem. Kamp ateşimiz de tutuştu. Şimdi birazdan demliklerimizi çıkartıp çayımızı da suyunu koyacağız. Muhteşem olacak. Hemen şurada kamp ateşine doğru bir dönelim. Biz demliklerimizi alalım. Evet, suyumuzu böyle ateşe koyuyoruz. Suyumuz burada kaynarken biz de yemek hazırlığına başlıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi şöyle güzel bir soğanlarımızı da kavuralım. Biraz etimiz donmuş. Ama olsun, idare edeceğiz şimdi. Şöyle soğanlarımızla beraber, iç yağımızla beraber bir kavuralım bunu. Enfes ve muhteşem.
Action, action, action. Action man, action man. 5 lira, 6 lira. Şimdi arkadaşlar, Orhangazi'nin doğal güzellikleri bitmiyor. Bunları en içtenlikle yaşıyoruz. Gürle derelerindeyiz. Su buz gibi buz. Muhteşem. Wow!